Ben Kerim Altınok. Yanımda gördüğünüz fotoğraftaki bey bana çok benziyor, değil mi? Evet, çünkü o benim dedem. Yani babamın babası Fuat Bey. Fuat Bey'in ilginç bir hikayesi var. O bir asker, Miralay. Balkan Savaşı'nda ülkesi için savaşmış ve evlendikten on dört gün sonra da Birinci Dünya Savaşı'na gitmiş. Gidiş o gidiş, savaş ve Ruslara esir düşüyor. Sibirya'ya gönderiliyor. İnanılmaz soğuk bir hava ve son derece ağır koşullar. sekiz yıl o ağır esaret, oradan anlattıkları var dedemin. Öyle ki sütleri bile çuvallar içinde buz tutmuş vaziyette taşıyorlar Sibirya'da. Evet, sekiz yıl sonunda esaret bitiyor. İnanılmaz zor bir geri dönüş yolculuğu trenlerin altında ve yolda tabii Türk illerinde konaklamak gerekiyor. Orada <laughs> diyorlar ki Fuat Bey, seni burada evlendirelim, sana bir hatun bulalım. O da diyor ki benim İstanbul'da eşim var. Ben onu bıraktım ve savaşa geldim on dört günlük evliyken. Ben ona dönüyorum, ona gidiyorum. Babaannem de İstanbul'da, hiçbir haber yok. Ölmüş olma olasılığı çok çok yüksek dedemin. O zor savaş koşullarında belki mecbur kalınabilir, işte gayiplik kararı çıkabilir dedem için ve tekrar bir evlilik yapılabilir vesaire ama babaannem tek başına o koşullara direniyor ve eşini bekliyor. Nitekim sekiz yıl sonra dedem Fuat Bey dönüp geliyor, bir gün kapıyı çalıyor babaannemin karşısında. Simsiyah saçlarla gittiği o savaş yolculuğundan yedi sekiz sene sonra otuz yaşında gidiyor ve otuz yedi otuz sekiz yaşında dönüyor apak saçlarla. İşte babam ve iki amcam ki şu an üçü de hayatta değiller, ondan sonra doğuyorlar. Büyük babam elli altı yaşında, çok da geç sayılmayacak bir yaşında veremden ölüyor. Ve kolay değil. sekiz sene o soğuk ve ağır koşullarda esir kaldıktan sonra herhalde vücudunda bazı izler kalmıştı. İşte babam, büyük babama olan benzerliğim nedeniyle bana çocukluğumda Kerim Baba diye hitap ederdi. Belki de bu şekilde babasına olan özlemini gideriyordu. Hatta bu nedenle çocukken yaptığım yaramazlıklarda bana pek de kıyamazdı. Bir de şunu anlatırdı. Ben elimi yanağımın altına koyup da uyuyormuşum. Fuat dedem de o şekilde uyurmuş. Bunu örnek gösterip işte bak oğlum, bu tevarüstür. Yani kalıtım yoluyla geçen benzer davranışlardır derdi. Şimdi ülkesi saldırıya uğradığında savaşmak çok kutsal, çok gerekli. Bütün şehitlerimizi, vatanı için kendisini feda eden bütün insanlarımızı ve gazilerimizi saygıyla, rahmetle, sevgiyle anıyoruz. Ama şu bir gerçek, savaş çok kötü bir şey. Arkasında Bunun gibi ve bundan çok daha acı yaşamlar ve hikayeler bırakıyor. Bu videoyu çektiğimiz şu günlerde de Rusya Ukrayna'ya girdi. Orada büyük insanlık dramları yaşanıyor, büyük acılar yaşanıyor. Hepimiz tüm insanlık olarak savaşa sonuna kadar karşı durmak için elimizden gelen her şeyi yapmalıyız. Bunun için sonuna kadar mücadele etmeliyiz.